Sıra geldi puanlamaya. Hiçbir masa bir puan hak etmiyor ama son söz sizin. Bakalım bu masadan neler çıkacak. Buyurun puanlayalım. Herkes koyabilir tekrar. Hemen ilk dört bana gelebilir mi? Sizce nasıl puanlar gelmiştir size? Mesela bir var mıdır?
Ya olabilir. Bence rakip olarak gördükleri için vermişlerdir.
Var mıdır?
Vardır. Hem de 4 tane vardır.
4 tane.
Evet. Rakip gördükleri için, iddialı olduğumuz için kesinlikle bir veren çok vardır.
Kesinlikle.
4 tane en az.
Peki siz 4 tane bir hak ettiniz mi?
Hak etmedik. Sadece rakip gördükleri için zaten o puanlamayı verdiler.
Adaletsizlik yani oluyor.
Peki arkadaşlar bu masada bir puan ne yazık ki var ve birden fazla var. Bunları alır mısınız? Bunları alın lütfen. Hemen hesap edelim masa puanınızı. Kayınvalidelerden bir puan aldınız ve masada birler var. Saymadım ama birden fazla masada bir var. Neden bu kadar bir?
Ya kesinlikle rakip gördükleri için olduğunu düşünüyorum ben.
Kim vermiş olabilir bu birleri?
Yani Merve vermiştir. Eşi Can vermiştir.
Ben söyleyebilirim.
Söyle.
Elif, Merve, Can, Burcu, bir de Ramazan olabilir. 5. Ben 5 tane bekliyorum. 4 de değil, 5.
Çünkü bakışları bile hepsinin farklı yani bakar mısınız?
5 tane.
Bence çok önyargılısınız.
Ya ön yargılı davranmayalım lütfen.
Ya muhtemelen düşük bir puan gelecek masa puanınız.
Gerçekten ayıp ya. Gerçekten ayıp.
Saygısızlık kesinlikle.
Peki masa puanını öğrenelim. Çok da açmak istemiyorum ama bunu öğrenmek durumundasınız tabii. Artı bir puanınız kayınvalidelerden var. Bu masada bugün toplam puan... Of, bu nedir ya? 11 puan, artı bir puanları var, 12 puan. Yani hiç böyle bir rakam yaşamamıştık. Bu kadar düşük bir puan hiç görmedik aslında. Kaç tane bir var arkadaşlar? Saydınız mı? 5 tane bir.
Ben demiştim.
Gerçekten.
Ben dedim zaten.
Tahminim gerçekten ama
Zaten dün Merve Hanım menü ne önüme gelirse gelsin ben bir vereceğim artık dedi. Bunu söyleyen kişiden yani ben zaten 2, 3, 4, 5 beklemiyorum ki.
Öyle bir şey mi söyledim Merve?
İlerleyen zamanlarda göreceksiniz bir mi vereceğim herkese yoksa hak ettiği puanı mı vereceğim?
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki de kimle iyi anlaşırsan onu oynayacaksın.
Kendin kaybedeceğin için.
Hiç alakası yok.
Ha, tabii.
Hiç alakası yok. Kaybedip kaybetmeyeceğimiz belli değil. Madem kaybettik o zaman neden hala yarışın içindeyiz?
Genel anlamda değil, %90 itibariyle yorumlar aynıydı birebir. Yani elle tutulur bir şey gerçekten hiç yoktu.
Yani hepimiz mi anlaşmalıyız
Ki
Hepimiz mi anlaştık?
diyorsunuz?
benim tattığımda kusur bulamadı kimse.
Yani.
Gözlememi herkes beğendi.
Ama yine de ben bir aldım, hem de 3 tane.
Ben 3 tane bir aldım. Benim emeğim bu emekten 2 katıydı yani. Ama ben bir aldım, 3 tane bir aldım. Ki bu kadar şey yapmadım yani kafaya takacak pozisyona getirmedim ama
Ama 5 tane bir var şimdi.
Biz de kafaya takmadık zaten.
ortada değerlendirecek bir lezzet yoktu gerçekten ama.
Neye göre bir verdiniz?
Bir veren düşünsün onu.
Ben emek ve lezzete göre.
Anladın mı? O yorumu bir verene yaptır sen.
Ben kesinlikle adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada herkes rakip. Mesela ilk günkü masamızda bir yoktu. İkincisinde artık olmaya başladı. Üçüncüsünde daha çok oldu. Dörtte daha da fazlalaşacak. Beşte de artık herkes bir alacak bence.
Demek ki biz şimdiden kaybettik. Biz kaybettik o zaman.
Kesinlikle bu olacak.
Ya o senin yorumun ama burada yani güzele güzel de dedik, kötüye kötü de dedik yani.
Kesinlikle. Siz de dün...
İyi yemekler olunca puanlar fark ediyor. Gerçekten onu ben de
Evet, fark ediyor ki
Ki bunu da hafta içinde göreceksiniz zaten.
görüyorum. Ve ben de inanırsam gerçekten bir haksızlık olduğuna, o yüzden bu hafta biraz daha düşük puanlarla başladım. Yani yine adaletli ama biraz daha geriden başladım ki onu düzeltebileyim diye. Geriye kalan puanlarımı bu anlamda kullanabileyim diye inanırsam, aynen ben
Ya sizin puanlarınız belirleyecek zaten. Haksızlık olduğu zaman.
evet.
söyledim zaten neyi beğendiğimi orada da söylüyorum, yani size söylüyorum.
Ama adaleti sağlayan sizsiniz yani sonuçta.
Peki dün evet 3 tane bir vardı bu masada ve çıkışta bakın neler oldu.
Biri sen mi verdin?
Ya benim verdiğimi nereden biliyorsun? Her dünden beri hep bana taktın yani orada tek bir veren ya da belki ben daha yüksek verdim.
Ya alakası yok. Burada birbirimize, hayır birbirimize burada yorum yapıyoruz. Gerçekten bu menü biri hak ediyor muydu?
Biri hiçbir menü hak etmiyor ama sen benim verdiğimi nereden biliyorsun?
Yani vicdanın rahat mı?
Belki de en yükseği ben verdim, diğerleri bir verdi. Hani bunu ya çok masada çok beğendim diyen de bir verebilir.
Ben hiç inanmıyorum. Dünün acısını çıkartmaya çalıştın gibi geliyor bana.
Hiç beğen acısı diye bir şey yok yani öyle bir şey yok. Benim verdiğimi nereden biliyorsun?
Yani ben kimseye bir vermedim.
Hani ben verdiğimi de söylemiyorum.
Henüz zaten bir
Görmedik de. O zaman direkt bana bakarak hani söylüyorsun ya. Diğerleri de var. Orada tek bir hani varsayalım ki vermişim. Verdiğim için mi o düşük puan oldu? Diğerlerine de hani şey yapman lazım. Sen tek bana yöneliyorsun. Çok kırıldım yani gerçekten hani sadece bana yönelmen çok kırıcıydı.
kırılmam beni çok alakadar etmiyor yani.
Nasıl alakadar etmez? O zaman verdiğim puan da seni ilgilendirmez.
Peki Can, bir şey söyleyeceğim. Evet bu konuşmalara şahitlik ediyoruz ama sen 3 tane birin olduğunu nereden çıkarttın? Yani dün kim söyledi?
Öyle söylendi. Öyle aklımda kaldı benim. Yani 3 tane bir, ben 3 tane bir diye söylendi. Aklımda hatta sizden mi duymuştum veya o taraf.
Ben dedim ki sadece masanızda bir var.
Evet.
Kaç tane olabilir dedim.
Veya biz yorumlar üzerine 3 tane tahmin ettik de 3 tane kaldı
Biz öyle belki algılamışızdır.
Belki siz öyle
aklımda. Evet.
Aynen.
algıladınız.
Yani gerçekten yazıklar olsun yani.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.